Teravih namazının hükmü ve mahiyeti nedir? Sözlükte rahatlatmak, dinlendirmek anlamlarına gelen terviha kelimesinin çoğulu olan teravih, dini bir terim olarak Ramazan ayında yatsı namazından sonra vitir namazı öncesinde kılınan nafile namaz demektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber cemaat halinde bu namazı kılmış, onların bu namaza iştiyakını görünce farz olur endişesiyle cemaatle kılmayı terk ederek yalnız kılmaya devam etmiştir. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan namazını teravihi kılarsa onun geçmiş günahları bağışlanır buyurarak teravih namazını kılmaya teşvik etmiştir. Bu bakımdan teravih namazı erkek ve kadınlar için sünnet-i müekkededir. Teravih namazını 4 rekatta bir selam vererek kılmak caiz ise de 2 rekatta bir selam vererek kılmak daha faziletlidir. Bu namazın her 4 rekatının sonunda bir miktar oturup dinlenmek müstehaptır. Bu dinlenmelerde La ilahe illallah ya da Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salavat-ı şerifeleri ile meşgul olunması uygun olur.